Yarışmamızın amacı e, farkındalık oluşturmak. Derneklerimizin zaten topyekün amacı bu. E, sürdürülebilir avcılık için mücadele ediyoruz. Kaçak avcılarla mücadele ediyoruz ve genç nesillere bu hobiyi aşılamak için uğraşıyoruz. En büyük temennimiz bu. E, gördüğünüz gibi ortamda doğayla iç içe takımlarımız mücadele veriyor. Üç gündür süren bir yarışmamız var. Bu yıl dördüncüsünü düzenliyoruz. E, limit göllerde bildiğimiz gibi alanımız sınırlı. Balıklar bitmemesi için, balığın gelecek nesillere aktarılabilmesi için belli limitlere uygun bilinçli avcılık yapılması için gençlerimizi bu şekilde aşılamaya, insanlarımızı bilinçlendirmeye çalışıyoruz. En büyük amacımız bu.